Gençlik ve Spor Bakanlığı spor okullarımızın açılış törenine hoş geldiniz. Şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının anısına bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Valim, basınımızın güzide temsilcileri, değerli velilerimiz, sporcularımız ve çalışma arkadaşlarımız, yaz spor okullarımız açılış programına hepiniz hoş geldiniz.
Bir, iki, üç. Samçili. Bir, iki, üç. Montomon Almanya. Bir, iki, üç. Cumbi. Tutkubi Ansonlu Bagatmaki Cumbi. Bir, iki, üç.
Aldı kolyoçaki. Sıcak. 바로 자리요 주의 품새 파오장 품새 파오장 준비 결혼식 시작. 준비 자리요 주의 준비 시작. Bayrak.
Bravo! Evet, daha kuvvetli alkışlarınız, daha kuvvetli. Bravo. Kuvvetli alkışlarınız. Bravo!
Gençlik ve Spor Bakanı.
Evet, tüm gençlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, pandemi gölgesinde geçen bir eğitim öğretimden sonra bir Temmuz'dan itibaren ilimizde başlayacak olan, tüm Türkiye'de başlayacak olan e, yeni normalleşme ile birlikte yaz okullarımızı da büyük bir keyifle, gururla açtık.
Gençlik Spor Müdürümüze ve ekibini kutluyorum. Sizin aracılığınızla da e, Nevşehir'deki bütün ailelerin çocuklarını buradaki kurslara göndermelerini istiyoruz. Biliyorsunuz sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Tamam, televizyon aç.
Sağlam vücutların olabilmesi için de spor mutlaka yapılması gerekiyor. Ee, burada birçok branşta yaz okullarımız devam edecek, yıl içerisinde devam edecek. Yazı daha verimli geçirebilmeleri için e, özellikle açık havadan uzak geçirmiş oldukları bir buçuk yıllık bir süreci biraz daha sağlıklı bir döneme e, taşıyabilmeleri için bu kurslarımıza gençlerimizin, çocuklarımızın katılımını bekliyorum.
Tabii bugün, bugün güzel bir güne uyandık. Sağ olsun Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün yaz kampları başladı. Ee, tabii zorlu bir süreçten geçti Türkiye ve Nevşehir bu pandemi süresince insanlarımızı evlere hapsetmek zorunda kalındı. Ama Allah'a hamdolsun bir Temmuz'dan normalleşme sürecimiz başladı. Dolayısıyla da bütün gençlerimizi, çocuklarımızı bu kamplara bekliyoruz. Gerçekten de güzel bir ortam, muhabbetli bir ortam. Bütün tesislerimiz hazır zaten. Allah razı olsun Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde Muhsin Hocam, Muhsin Müdürümle beraber de yeni bir atılım, yeni bir heyecana yol açtık. İnşallah herkesi bekliyoruz. Gerçekten özlemiştik. Çocukları özlemiştik. Çok da mutlu olduk. Hepsi pırıl pırıl, hepsi başarılı, hepsi heyecanlı. Ve inşallah e, biliyoruz da duyuyoruz da Türkiye derecesi çıkaran branşlarımız var. İnşallah bu branşlarımızı da hem Türkiye derecesi hem de olimpiyat hem de dünya şampiyonluğuna giden yollar buralardan başlıyor. Yani gençlerin keşfedilmesi bu kamplardan başlıyor. Bütün Nevşehirli hemşerilerimize hayırlı olsun ve bütün Nevşehirli hemşerilerimizi tesislerimizden faydalanmaya, tesislerimizi kullanmaya Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün vasıtasıyla bu hizmetler onların, onların emrinde hep herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Müdürüm, bugün seksen bir il genelinde yaz spor okullarının açılışı yapıldı. Neler söylemek istersiniz?
Malumunuz olduğu üzere tüm dünya bir pandemi sürecinden geçiyor. Ülkemiz de bu süreçten e, ciddi anlamda yıpranarak geçti. Özellikle de gençlerimiz ve çocuklarımız bu süreçten tüm vatandaşlarımızın olumsuz etkilendiği gibi onlar da çok olumsuz etkilendi. E, okullar malum bu süreçte e, uzaktan eğitimle, e, online eğitimle genel olarak devam etti. Dolayısıyla çocuklarımız, sporcularımız bunların da çoğu zaten öğrenci olduğu için e, doğal ortamlarından, okullarından, arkadaş grubundan, sosyal hayatlarından mahrum e, kaldılar büyük çoğunlukla. Bugüne gelene kadar tabii ki e, olumsuz yansımalarını hep birlikte gördük, müşahit olduk bu süreçte. Hem vatandaş olarak hem öğrencilerimiz olarak, sporcularımız olarak özellikle e, evde kapalı kalmanın etkisiyle çeşitli teknolojik bağımlılıklar bu süreçte tüm insanlarımızın e, daha fazla böyle e, üzerine geldi. Daha fazla insanımız bu anlamda teknoloji bağımlısı oldu. İşte tabletti, akıllı telefondu, bilgisayardı. E, nihayetinde bir pandemi sürecinin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Tedbirler vasıtasıyla, ülkemizin ve hükümetimizin aldığı tedbirler vasıtasıyla sonuna doğru yaklaştık.
Şimdi de gördüğünüz üzere tüm Türkiye'de Gençlik Spor Bakanlığımızın başlattığı yaz spor okulları uygulamasını bugün itibariyle ilimizde de startını vermiş olduk. yirmi bir farklı branşta ilimizde antrenörlerimiz vasıtasıyla bu kurslarımızı açmış bulunmaktayız. E, kayıtlarımız aynı zamanda devam ediyor. Buradan Nevşehirli vatandaşlarımıza e, Sayın Valimizin ve milletvekilimizin seslendiği gibi söylüyoruz. E, çocuklarımızı, e, öğrencilerimizi bu kurslarımıza mutlaka yönlendirsinler. E, ciddi anlamda böyle tedbirlere riayet edecek şekliyle, pandemi kurallarına da riayet edecek şekliyle aynı zamanda sporumuzu yapacağız. E, çocuklarımızı hem e, fiziksel anlamda hem zihinsel anlamda hem de ruhsal anlamda bu geçirmiş oldukları bir buçuk yıllık yıpranmanın, e, deformasyonun etkilerinden kurtarmak adına e, çalışmalarımız devam ediyor. E, güzel bir başlangıç yaptık bugün. E, Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bugün de yalnız bırakmadı. Sayın Veli, Milletvekilimiz Mustafa Açıkgöz Bey'e teşekkür ediyorum. E, davetimizi kırmadı. Onlar da bize eşlik etti. E, sporcularımıza ve velilerimize teşekkür ediyorum. İlerleyen günlerde bir Temmuz'la birlikte yeni normalleşmeyle birlikte çok daha fazla sosyal, kültürel, sportif faaliyetler Gençlik Spor İl Müdürlüğü çatısı altında yapılacağını buradan Nevşehirli vatandaşlarımıza söylemek isterim. Sosyal medyalarımızı, web sitemizi özellikle takip etmelerini rica ediyoruz. Çünkü yoğun bir program bekliyor onları. Kendilerince mutlaka eşlik edecekleri, kendilerine hitap eden değişik farklı organizasyonlar olacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla bunlardan haberdar olmak için bizleri ve basınımızı da özellikle takip ettikleri zaman, bu faaliyetlere katılmak istedikleri olduğu zaman mutlaka başımızın üstünde yerleri var. Daha fazla sporcuya, daha fazla vatandaşa ve daha fazla Nevşehirli'ye bu imkanları, devletimizin bu büyük imkanlarını istifade ettirmek, onların emrine sunmak adına ekibimizle hep söylüyoruz, gece gündüz çalışıyoruz. Gelecek güzel günler Nevşehirli'yi ve bizleri bekliyor. Sizlere de katıldığınız için, bizleri kırmadığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.